İsrail katliamlarına hala devam ediyor. Binalar, hastaneler, ibadethaneler bombalanıyor. İsrail 7 Ekim'den beri kadın, yaşlı, çocuk demeden 27.019 Filistinliyi şehit etti. Filistin'de tarihin en kanlı soykırımlarından biri yaşanıyor. Ve 7 Ekim'den beri limanlarımızdan kalkan gemiler İsrail'e gıda sevkiyatı yapıyor, demir çelik taşıyor, silah parçaları gönderiyor. Unutma, unutturma. İsrail'le ticaret, Filistin'e ihanet.
Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız.
Unutma, unutturma.